Merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir ve yüz arasında rastgele üretilen bir sayının TAU sayısı olup olmadığını message box'ta gösteren bir program gerçekleştireceğiz. Dilerseniz programımıza geçiş yapalım. Programımızda iki adet list box, bir adet label ve bir adet de buton kullandım. Kodlama bölümü için butonuma çift tıklayarak içerisine giriş yapıyorum. Ve kodlarımı yazmaya başlıyorum. Öncelikle butonumuza her tıklandığında listbox üçün içerisindeki yazılarını temizlemesini sağlıyorum. Bunun için listbox üç nokta items nokta clear diyorum. Ve alt satırıma geçiyorum. Öncelikle üç adet int tipinde değişken oluşturacağım. Int diyorum. Bölen sayaç adında bir değişken oluşturdum ve içerisinde de sıfır değerini atadım. Ardından bir tane daha int tipinde değişken oluşturuyorum. Bunun adını da sayaç olarak adlandırıyorum ve bunun içerisinde de sıfır değerini atadıktan sonra son int değişkenimi de oluşturuyorum ve bunun da adını sayı olarak atıyorum ve içerisine de sıfır değerini atadım. Ardından random diyerek yeni bir rastgele sayı üreteceğim. Random r adında bir sayı üretiyorum. Eşittir new random diyorum. Ve alt satırıma geçiyorum. Üretmiş olduğum sayıyı sayı değişkeninin içerisine atayacağım. Sayı diyorum eşittir r nokta random r nokta next diyorum. Ve üretmek istediğim sayının aralığını burada belirtiyorum.
bir ve yüz arasında ben bir sayı üreteceğim. Ardından listbox üçün içerisine sayı değişkeni atamasını gerçekleştireceğim. Bunun için listbox üç nokta items nokta add diyorum ve parantez içerisine de atamak istediğim değişkeni yazıyorum. Sayı değişkeni atadım. Ardından bir for döngüsü oluşturacağım. Bunun için for int eşittir int i eşittir bir değerini veriyorum. Ve koşul olarak da i küçük olduğu sürece ikiden ve her seferinde i değişkenini bir arttıracak şekilde yazıyorum. Bu for döngümün içerisine bir for döngüsü daha oluşturacağım. For int j eşittir bir diyorum ve j değişkeni küçük eşit olduğu sürece sayı değişkenini diyorum ve j'yi her seferinde bir arttırıyorum. Eğer bu for döngüsü dönmeye devam ederse içerisine oluşturacağım if koşulunu sağlayıp sağlamadığını kontrol edecek. If diyorum, sayı mod j diyorum eşit ise sıfıra bölen sayaç değişkenini bir arttıracak ve ardından döngümün dışına çıkıyorum ve döngümün dışarısında da listbox ikinin içerisine sayı değişkenini atayacağım. Listbox iki nokta items nokta add diyorum ve sayı değişkenimin atamasını gerçekleştiriyorum. Ardından bir if koşulu daha oluşturacağım. If diyorum. Eğer sayı eğer sayı mod bölen sayaç eşit ise sıfıra Message box'ın içerisine şöyle bir mesaj da bulunsun. Sayı değişkeni artı bir TAU sayısıdır desin. Mesajımızı verdik ve if koşulumuzun dışarısına çıkarak bir else oluşturuyoruz. Eğer else durumu gerçekleşirse message box show diyerek mesajımızı göstermesini sağlıyoruz. Sayı sayı değişkeni artı işaretiyle birleştirme işlemini gerçekleştirdim. Bir TAU sayısı değildir diyorum. Ve bu şekilde mesajını da verdikten sonra noktalı virgülünü kapattım. Ardından formumuzun üzerine çift tıklayarak formun load bölümüne geliyoruz. Load bölümünde ise listbox ikinin içerisine kullanıcıya mesaj vereceğiz. Items diyorum. Add diyerek ekleme işlemini gerçekleştireceğim. Ve kullanıcıya üretilen sayılar diye bir mesaj vereceğim. Mesajımı verdikten sonra kodlama bölümü de bitirmiş oluyorum. Load bölümü bu şekilde. Ve butonumun içerisindeki kodlarım da bu şekilde. Bir sonraki videoda da bunun çalıştırma bölümünü gerçekleştireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ben Can Yalçın. Burası Kod Ötesi.